First Blood. Killing spree. Double kill. Rampage. Wicked sick. Unstoppable. Dominating.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Guan Yu oynuyorum. Ee, Guan Yu Aov'daki Superman ile aynı. Bazı becerileri daha çok hasar ya da daha az hasar vurabiliyor. Bunun dışında e, ve görüntü dışında tabi birebir aynısı. Ee, bildiğiniz gibi Superman'in iki formu vardı. Bir yürüyüş formu, bir de uçuş formu. Buradaki Guan Yu'nun da bir yürüyüş formu, bir de koşu formu var. Çok fazla ayrıntısını anlatmama gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü Superman Aov'da uzun zamandır olan bir hero. E, beceriler kısmında dikkatimi çeken birkaç şey var. Örneğin Guan Yu'nun e, koşu formundayken S biri çok daha fazla vuruyor. E, kırılgan hero'ya neredeyse tek atabiliyor. E, Superman'in de S biri yüksek hasar vuruyordu ama Guan Yu kadar yüksek hasarı yoktu. Ama Superman uçuş formundayken eski kullandıktan sonra bir hareket hızı kazanıyordu, bir speed kazanıyordu. Guan Yu'da bu yok şu anda. Yakın zamanda buff nerf falan gelebiliyor, değişebiliyor beceriler falan. E, ulti hasarı burada da yüksek, Aov'da da yüksekti. E, kısacası Guan Yu burada da güçlü olan bir karakter. E, oyuna gelirsek oyun şu an alfa testinde. E, ben de Meksika'ya bağlanıp oyunu indirdim. Oyunu daha yüklemediyseniz e, birkaç video altı benim videom var. Kısaca anlattım nasıl indireceğinizi, nasıl indirebileceğinizi. Oradan bakıp oyunu indirebilirsiniz. Çok da zor bir şey değil, kolay. Zaten şu an oynayan çoğu kişinin ilk etapta bu oyundaki karakterlerin nasıl olduğunu, mekaniklerini, e, harita nasıl diye merak ettikleri için oynadığını düşünüyorum. Ki ben de oyun çıktığı zaman e, adapte olmuş şekilde oynamak istiyorum oyunu. E, bu yüzden alfa testini indirdim.
Ee, oyuna dönersek karşımda Max var. Zaten profilden gördüğünüz gibi Max, e, Max'e bayağı benziyor. E, Max beni counterlayan hero'lardan biri. E, demin gördüğünüz gibi ultisi e, uçmama ya da koşmama engel oluyor. Yavaşlatıyor beni. Ayrıca S ikisi üstünden atladıktan sonra da bir sustur attığı için yeniden koşmama engel oluyor. E, Guan Yu ya da bildiğiniz gibi Superman çok hızlı gank ata, atabilen bir hero. Çok hızlı solo'dan Abyss'te yine mid'e gank atıp gelebilen bir hero. E, Max de ultisi sayesinde bana yetişebiliyor. E, team fight'ına çok hızlı gelebiliyor o da. E, Superman oynarken eğer karşınızda Max varsa eskiyi çok fazla kullanmamaya dikkat edin. E, zamanlamasına dikkat edin ya da. E, size ulti attığı zaman eskiyi e, attıktan sonra eski eğer kullanırsanız bir arındır alıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Superman'de de öyleydi. Burada da aynı. Ben de bunu yapmaya çalıştım birkaç yerde. Başarılı ya da başarısız. Tam bilemiyorum artık. Ee, bunun dışında A O V'daki ekipmanlar ile buradaki ekipmanların çoğu aynı. Ee, bazıları A O V'da yok ya da A O V'da olanların bazıları burada yok. Ee, pasif olarak bir iki artı ya da bir iki eksileri var. Mesela buradaki e, savunma itemlerin bazılarında hasar var. Fiziksel saldırı veriyor. E, A O V'da eskiden Ra'nın mantosunda ya da Herkül'de vardı. E, şu an ikisinde de yok. E, bunun haricinde şu an oyunu daha mekanik olarak öğrenmeye çalışıyorum ben de. Hero'ları sürekli denemeye çalışıyorum. Bende olanları. Oyun kısa bir zaman önce herkese yüz k gold artı on k kupon gönderdi. Ee, bunu alabilmek için altın seviyesine ulaşmanız gerekiyor. Eğer altın seviyesine ulaşıp da alamadıysanız hesaptan çıkış yapıp e, girdikten sonra bir iki oyun oynayın. E, etkinliklere ya da mesajlara düşüyor direkt. Gold biriktirme derdine girmeden istediğiniz kahramanları alabilirsiniz. Yani on sekiz k gold'dan da galiba beş euro falan oluyor. E, kuponları saymazsak. E, bunun dışında Max ultisiyle beni kesti demin. Eskimi kullanmama rağmen canım bayağı düşüktü. Büyü hasarına öldüm galiba. dört bir skorum var şu anda. E, benim için oyun biraz kolay geçiyor aslında ama takımdakiler için aynı şeyi söylemem mümkün değil. E, Botta, mid'de çok pasif oynuyor gördüğüm kadarıyla. Bakalım tek başıma taşımaya çalışacağım. Hmm.
Ayrıca bu oyunda farklı olan, e, ekstra olan bir şey. Küçük ejderin yerinde e, teleport var. Solodaki oyuncu hızlıca Abyss lane'e gank atabiliyor bu sebeple. Demin gördüğünüz gibi. E, karşıda Arum var. Arum'u itip kendime ulti attırtmaya çalışıyorum. Takım arkadaşları gelmeden. Hem tanklarım hem de ölmeyeceğimi düşündüm. E, takımda olan kırılgan hero'ları tutsaydı büyük ihtimalle keserdi onları. Ya da takım arkadaşlarına kestirirdi. Ee, burada bir tık joystick'imde takılma oldu. Ee, ben yine Violet'ı bekliyorum ama çıkmadı espri atıp keserim diye. Ee, Violet biraz iyi oynuyordu bu oyunda. Yani zorlayan oydu bana göre. Hem Arum'un olması hem de Violet uzaktan uzaktan vurabildiği için. E, team fight'ına girmeden Arum e, beni tutabiliyor. Ya da Max bana ulti atabiliyor. Ee, tekrar solo lane'e geldim. Kuleyi vermemek için. Bu da Zanis de gelmiş Max'in yanında. Minyonu itmeye çalışıyorum. Aynen. Hmm, karanlıkta olduğunu düşünüyorum. Ki karanlıkta galiba, aynen. Takım arkadaşlarını çağırıyorum, hemen ulti attım oraya. Ee, Zanis'in kaçma skill'i yok zaten. Bir önceki videoda da ben oynamıştım onu. Buradaki ismini tam hatırlayamıyorum şimdi. E, Max bana ulti attı ama yani bir şey değiştirmez bu. Ölecek büyük ihtimalle. Takımda bir de bizde Aya var. Av'daki. Ee, hemen solo lane'i alacağım. Ki daha rahat Abyss lane'e gidip geleyim diye. Ya da mid'e gank atayım diye. Ee, daha iyi olacak benim için. Ee, ikinci kuleyi zorluyorum. Aslında zorlamaya da bilirim ama Zanis geliyor. Zanis'i denemek istiyorum burada. Aya da var üstümde. Ee, Zanis'in gerçek hasarı var. Normalde eğer çok fazla kasmamış olursam Zanis beni rahatça kesebiliyor. Çünkü ikinci skill'i beni yavaşlatıp gerçek hasarı da olduğu için beni çabuk eritebilen bir hero. Ee, ama Aya var. Hem de Zanis kasmamış. Kolayca kestim onu. Videonun bundan sonraki kısmına müzik ekleyeceğim. Ee, ilk sesli videom olduğu için şu an ne anlatılır, ne diyebilirim ee, bilmiyorum. Ama e, yorumlara aklınıza takılan bir şey olursa yazarsanız e, gelecek videolarda sorduğunuz soruları cevaplayabilirim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle.
Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I we are they can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion. Trying to keep my head up high, but the water keeps on rising, praying on my knees for signs. I can live and feel like dying, but there's something inside of me that keeps believing. Cold eyes staring right back at me, but they won't see me cry. This fight wasn't made for everybody. We're different, you and I. Don't you We are they can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion. I'm a champion. They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion.
Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions.
Katledildi.
I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall.
Bir dost katledildi. Bir düşmanı katletti.
God, I've been so down, can you pick me up?
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Don't let me fall. Can you show me how, how to fix this mess? I am down and on my knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Toplanıp derebeyle saldıralım. Geri bekle, gelmek üzereyim. Geri çekil. Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. Düşman ikide iki yaptı.
Can you show me how, how to fix this mess? I am down and on my knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Bir dost katledildi. Bir düşmanı katletti. Kulem yerle bir oldu. Kulem yerle bir oldu.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified, I'm still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rob me up, I'm holding back.
Toplan.
Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you, that's just a false truth. No need to argue. And yeah, I've had enough. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there.
Bir düşman katledildi.
There's more to me.
Bir dost tiranı öldürdü.
Everywhere I try to go alone, I find you there.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi.
You follow me anywhere I try to be alone, I find you there. Oh, there's more to me, but anywhere I try to be alone, I find you there.
Bir düşman katledildi.
I find you there.
Hücum. Düşman seriye bağladı. Geri çekil. Takımın kuleni yerle bir etti. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi.
I'm so scared to leave my house, so I cannot run free from this. Always being watched by you, and that's so inconsiderate. My privacy, does that exist? Probably haven't heard of it. Need to live a different life, cause lights and cameras are in it. Trying to find a silver lining. What I wanna do is avoid the violence. But you're here again, I'm losing it. There's no more screaming in silence. Get out my face, turn off the flash. I hate the fame, no more of that. Leave me alone or I'll collapse. I need a break, don't feel the crack. You follow me anywhere I try to be alone, I find you there.
Takımın kuleni yerle bir etti. İki de iki.
There's more to me.
Bir düşman katledildi.
Everywhere I try to go alone, I find you there, yeah, yeah. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. Oh, oh, there's more to me, but anywhere I try to be alone, I find you there. I find you there.
Bir dost tiranı öldürdü. Takımın kuleni yerle bir etti. Bir düşman katledildi. Bir kuleyi yerle bir etti.
Uh, but we got six for real. We looking out for the opposition.
Geri çekil.
We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Derebeyi doğmak üzere.
I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Mama shed like a thousand tears. I can't be that to waste.
Toplanıp derebeyine saldıralım.
I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race.
Geri çekil.
All I do ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the
Bir dost katledildi. Düşman ikide iki yaptı.
Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Öfkeli ejderha kulemiz saldırı. Nihai savaş kapıda.
Yeah. Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal.
Bir düşman katledildi.
Homie, the dash is digital, gas residual. Fire smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone.
Toplanıp ejderhaya saldıralım.
Riding my wave. I've been stuck in my zone. I let I blast them all. Sliding on faith. I've been finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanting for praise. Stuck in a phase. Light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't wanna race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I got a taste. You push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you, what you own. Push it and I zone. Sonic booms, fill the room, running till the tomb with my goons, smell the fumes. Y'all know what it do.
With the crew when we coming through, y'all better move, make it fast. Ain't no second chance coming for your ass. Turn to ash, burning rubber now, better push the gas like.
Uh, I the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Seriye bağladı. Katliam. Bir düşman katledildi. Katliam.
Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe.
Hücum.
I was lost until I found that I'm invincible.
İyi oyundu, iyi oyundu.
Nobody gonna bring me down.
Zafer.
Here we go.
I'm invincible. Nobody gonna bring me down.